Ben burçlar vayını çektim, başıma neler gelir çekmezdim bileydim. Akrepler küfür eder, develer tükendi, aslanlar hep isyanda. Koçlar silah kullanmaz, başaklar pismiş meğer. Ben kova burcuyum, yeter artık sormayın. Oğlanın saçını boş verin hiç takmayın. Yengeçler seviner, tipimiz yahşi olar. İkizler çok salakmış, yok artık abartmayın. Çok özür dilerim, yaylar hep gezer mi hiç? Burçları doğru çek, kovayı övme lan piç. Balıklar ağlamaz, akrepler sevişmez ki. Terazi olmuş ara, boğalar sapık mı hiç? Kovayı tanıyın, birazcık hovardadır. Dünya yıkılsa da o başka havadadır. Tüm burçlar birleşse ülke kursalar yine, onlar vezir olur da krallık ovadadır.